Bir adet küçük boy soğan kullanıyorum. Soğanı rendeleyeceğim. Küçük boy soğanınız yoksa eğer normal bir soğanın yarısını kullanabilirsiniz. Soğanı derin bir kaseye alıyorum. İçine bir tatlı kaşığı yoğurt ekliyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası. Bir çay kaşığı kekik ve tuz ekliyorum. Tuzu mutlaka damak zevkinize göre ayarlayın. Bir yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum ama siz dilerseniz herhangi başka bir sirke kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum içine. Ve karıştırıyorum hepsini. 1 kilogram et kullanacağım. Bonfile kullanmanızı tavsiye ediyorum en iyi sonuç için. Ama bonfile biraz pahalı bir et olduğu için farklı alternatiflerini de kullanabilirsiniz. Alternatiflerde ne yapmanız gerektiği konusunda kevserimutfağı.com'da ve tarif küpünde bir açıklama kısmı var. Orayı da mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Şimdi büyük parçalar halinde doğrayacağım eti. Şöyle iç dokusunda yağ katmanları olan etler çok daha iyi sonuç verecektir. Çok daha yumuşak olacaktır döneriniz. Şimdi etleri sosun içerisine alıyorum ve elimle ovarak hepsini sosa bulayacağım. Şimdi bir streç filmin üzerine alıyorum etleri. Şöyle benim 4 parçam var. 2 parçayı üst üste koyuyorum. Devamını da diğer 2 parçayı koyacağım. Hepsini de üst üste koyabilirsiniz ama o zaman donma süresi uzayacağı için işinizi biraz zorlaştırmış olur. O yüzden ben genelde şöyle daha uzun ama daha kolay donacak şekilde daha ince yapıyorum. Şimdi streç filmi kaplıyorum üzerine güzelce. Eti şimdi dondurucuya kaldırıyorum. 5-6 saat dondurucuda bekleyecek. Tam olarak donmayacak, sadece sertleşecek ve kesilmesi kolaylaşacak. 5-6 saatin sonunda donan eti şimdi ince ince kıyacağım. Şu incelikte oluyor etimiz. Geniş bir tavada bir yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Doğradığım etleri tavaya ekliyorum.
İki parça halinde yapacağım. Böylece tavada çok daha kolay karıştırabileceğim. Ocağın en yüksek ayarında pişiriyorum bu arada.